Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur Külliyatından ikinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gayb. Burada Kur'an-ı Kerim'den bir ayetle başlıyor. O takva sahipleri öyle kimselerdir ki gayba iman ederler. Gayba imanın ne kadar mutluluk verici, büyük bir nimet olduğunu, lezzet verici bir şey olduğunu burada anlatacak. Giriş bölümünden başlıyoruz. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Burada ne anlatacakmış ikinci sözde? İmanda, yani gayba iman etmekte, görünmeyene iman etmekte ne kadar büyük bir mutluluk ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlatacak. Bunu bize temsili, yani kıyaslamalı benzetme şeklinde bir hikayecikle anlatacak. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin, talihsiz bir tarafa, diğeri hüdabin, bahtiyar diğer tarafa sülûk eder giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Evet, bir vakit iki adam hem keyif için hem ticaret etmek için bir yolculuğa gidiyorlar. Biri hodbin, kendini beğenmiş, bencil, talihsiz olan bir tarafa gidiyor. Diğeri ise hüdabin, yani Allah'ı tanıyan, bahtiyar olan kişi diğer tarafa bir seçim yapıp gidiyorlar. Hodbin adam, yani bencil, kendini beğenmiş olan adam hem hodgam, yani keyfine düşkün, yalnız kendini düşünen, hem bedbin, yani ümitsiz, karamsar olduğundan bedbinlik cezası olarak, karamsarlığın cezası olarak nazarında, yani kendi gözünde pek fena, çok kötü bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz, güçsüz, çaresiz kişiler ya da canlılar zorba, korkunç adamların ellerinden ve tahribatlarından, yani yıkıp bozmalarından vaveyla ediyorlar, feryat ediyorlar, çığlık atıyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, yani üzüntü verici, elim, acı verici bir hali görür. Bütün memleket bir matemhani mumi şeklini almış. Yani genel bir yas çekilen bir yer şeklini almış. Kendisi şu muzlim haleti, şu karanlık ruh halini hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Yani yabancı görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane, yani ümitsizce, ümitsizce ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Şimdi hodbin adam, hodgam, kendini düşünen, kendisi için endişelenen bu bencil ve karamsar adamın gittiği yolu gördük. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğeri hüdabin, hüdaperest ve hak endiş, güzel ahlaklıydı ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahz-ı asker için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Diğer hüdabin olan, yani Allah'ı tanıyan, Allah-u Teala'ya ibadet eden ve doğruluk için, hakkın taraftarlığı için hareket eden, güzel ahlaklı olan kişiyi takip ediyoruz. O da kendi gözünde, kendi nazarında, kendi bakışında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette böyle bir genel, bir şenlik havası görüyor. Her tarafta bir sevinç, bir şehrayin yani şenlik, bir cezbe yani Allah aşkından kendinden geçenler, neşe içinde Allah zikredenleri görüyor, Allah'ı ananları görüyor. Herkes ona dost ve akraba görünüyor. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye, yani genel bir izin salıverme, genel bir terhis şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile, yani Allahu Ekber diyerek ve La ilahe illallah diyerek mesrurane, çok sevinçli bir şekilde askere almak için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın Hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruruyla mesrur ve müferrah olur. Melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği surette olamaz diyor. Evet, halin öteki adama rast geldi, halini anladı. Ona ne diyor? Yahu sen divane olmuşsun, çıldırmışsın, delirmişsin. İçindeki, yani batnındaki, içindeki çirkinlikler zahirine, dışına aksetmiş, yansımış olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhis olmayı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Yani böyle bir kuruntuya kapılmışsın, zannetmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Bu durumdan kurtulmak istiyorsan aklını başına al, kalbini temizle. Gerçeği görebilesin, hakikati görebilesin. Şimdi bunu aklını başına alması için, kalbini temizlemesi için ona bir örnek veriyor. Bak diyor, bu memleketin sahibi son derece adil, adaletle iş görür. Her şeyi ölçüyle, mizanla, tartıyla yapar. Merhametkar, çok şefkatli, yavrulara çok güzel sütler, gıdalar, besinler gönderir. Annelerinin kalplerine şefkat verir, onlara hizmet ettirir. Bu memleketin sahibi böyledir. Raiyetperver, yani halkına çok iyi davranır, halkını çok sever, muktedir, her şeye gücü yeter, iktidar ve kudret sahibidir. İntizamperver, yaptığı işleri kanunla, düzenle yapar. Müşfik, çok şefkatli bir meliki memleketi burası diyor. Aklını başına al. Sen ne zannediyorsun bu memleketi? Kendi haline bırakılmış mı zannediyorsun? Bu memleketin bir sahibi var ve bu memleketin sahibi son derece adaletli, merhametli, halkını çok sever, düzenli ve iş görür ve her şeye gücü yeten birisidir diyor. Ve göz önünde bir terakkiyat ve kemalat, yani bir mükemmellik, yükseliş eseri gösteren bir memleket, sürekli mükemmelleşen ve yükselen bir memleket senin o kuruntunun, vehminin gösterdiği surette olamaz diyor. Peki elin ne yapıyor? Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder. Pişman olur. Evet, ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Evet, bu adam ne yapıyor? Bedbahtın aklı başına gelir. Pişman olur. Ben diyor işretten, yani içmekten, eğlenceden, sefih bir yaşamdan dolayı delirmiştim, çıldırmıştım. Allah senden razı olsun ki bu cehennemi bir ruh halinden beni kurtardın der. Şimdi buraya kadar temsili anlattı. Temsilden hakikate geçiyoruz. Yani bu temsil ile bize verilmek istenen mesajı öğreneceğiz. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane umumiyedir. Bütün zihayat firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedirler.
Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham küfründen ve dalaletinden neşet edip onu manen tazip eder. Diğer adam ise mümindir. Cenab-ı Halik'i tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihanı insi candır. Bütün vefiyatı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Vazife-i hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane, dadasız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Şimdi hakikate geçtik. Ey nefsim! Herkes kendi nefsine hitaben dinlemiştir. Ben de kendi nefsime hitaben okuyorum. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir. O bedbaht olan, o karamsar olan kişi kafirdir veya fasık, yani günahkar gafildir. Allah'ı düşünmeyen günahkar gafillerdir veya kafirdir. Şu dünya bu kafirlerin, günahkar gafillerin nazarında, bakışında genel bir yas tutulan yerdir bu dünya. Öyle görüyorlar. Bütün zihayat yani canlılar firak yani ayrılık ve zeval yani her şeyin sona ermesi sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Yani bütün canlılar ayrılıyor, son buluyor, güneşin batması gibi batıp gidiyorlar. Bunu bir sille gibi algılıyor ve ağlayan yetimler olarak görüyor bütün canlıları. Hayvan ve insanı nasıl görüyorlar? Ecel yani ecelin pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Hayvan ve insan ise ecel gelir, ölüm gelir, pençesiyle bir arslan gibi parçalar, atar, dağıtır. Kimsesiz başıbozuklar olarak görüyor hayvan ve insanı. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, büyük varlıkları ruhsuz, korkunç cenazeler olarak görüyor. Dağlara bakıyor. Bir mana, bir ruh alamıyor oradan. Bir feyiz alamıyor. Denizlere bakıyor hakeza. Uçsuz bucaksız su birikintisi olarak görüyor. Oralardaki rahmet eserlerini tefekkürü olarak algılayamıyor. Dağları ve denizleri büyük varlıkları ruhsuz korkunç cenazeler gibi görüyor. Daha bunun gibi çok elim yani acı verici, ezici, korkunç kuruntular, evhamlar, şüpheler küfründen yani Allah'ı inkar ettiği için ve dalaletinden, inkarcılığından neşet edip ortaya çıkıp kaynaklanıyor, yani ondan kaynaklanıyor. Onu manen tazip eder. Manevi olarak o kişiye azap veriyor. Diğer adama bakalım. Diğer adam ise mümindir, Müslümandır. Cenab-ı Halik'i tanır. Yani Allah-u Teala'yı tanır ve tanımakla kalmaz, tasdik eder. Yani bir iğne ustasız olmaz, bir harf katipsiz olmaz, bir köy muhtarsız olmaz. Nasıl oluyor ki böylesine muntazam ve harika bir sanat eseri gösteren kainat nasıl ustasız, sahipsiz, yaratıcısız olabilir diyerekten Allah-u Teala'yı tanır ve tasdik eder.
Onaylar onun varlığını, birliğini. Onun nazarında, Müslümanın gözünde, bakışında şu dünya rahmani bir zikirhanedir. Çok şefkatli olan Allah'ın zikredildiği bir yerdir. Her yerde Allah'ın şefkat eserlerini görür. Ağaçların, dalların eserleri, nimetler verdiğini, meyveler, sebzeler verdiğini ve bütün yavruları beslettirdiğini, şefkatle, merhametle beslettirdiğini görür. Rahmani bir zikirhanedir olarak görüyor bu dünyayı. Bir talimgahı beşer ve hayvan, yani hayvanların ve insanların bir eğitim, bir talim gördüğü bir yer olarak görüyor Müslüman bu dünyayı. Ve bir meydanı imtihanı insicandır. Yani insanların ve cinlerin bir imtihan yeri olarak görüyor mümin. Biz müminler bu dünyayı böyle görüyoruz. Bütün hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Biz Müslümanlar, biz müminler, Allah'a inananlar hayvanların ve insanların vefat etmesini, ölümlerini terhis olarak görüyoruz. Yani Allah Teala ölümle canlıları terhis ediyor. Vazife külfetinden azat ediyor. Serbest bırakıyor, bırakıveriyor. Yani onları bu dünyanın külfetinden kurtarıyor. Vazife hayatını bitirenler, yani Allah'ın verdiği hayat görevini bitirenler, bu dar-ı faniden, yani bu fani diyardan, bu geçici dünyadan manen, manevi olarak çok sevinçli bir şekilde sıkıntısız, dertsiz diğer bir aleme giderler. Ölümle biz bu geçici dünyadan çok sevinçli bir şekilde hayat görevimizi bitirerek sıkıntısız olarak diğer bir aleme gideriz. Terhis oluruz. Beden elbisesini eskimiş, ruhumuzun eskimiş yuvası olan beden elbisesini bu dünyada bırakırız ve daha güzel bir alem için daha dağsız, çok sevinçli bir şekilde diğer bir aleme gideriz. Neden gideriz? Neden gitmelidir canlılar? Neden terhis olarak ölümle öbür dünyaya gitmelidirler? Ta yeni vazifedarlara, yeni görevli olanlara, hayat görevi ile Allah tarafından görevlendirilecek olanlar gelsinler, çalışsınlar. Burada Allah'ın isimlerine aynadarlık yapsınlar diye birileri gitmelidir. Evet, bütün tevellüdat-ı hayvaniye ve insani ise ahzı askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden nağamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Maliki Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder.
Evet, biz Müslümanlar şimdi nasıl görüyoruz? Neyi? Bütün hayvanların ve insanların doğumunu. Hayvanların ve insanların doğumunu nasıl görüyoruz? Ahzı askere, askere alma şeklinde görüyoruz. Allah doğumlar, yani doğum askere almaktır. Hayvanlar ve insanların doğumu askere almaktır. Silah altına, görev başına gelmektir. Allah görevlendiriyor. Bir hayat göreviyle görevlendiriyor. Her doğanı bir hayat göreviyle görevlendiriyor. Bu bir arı olabilir, bu bir tavuk olabilir, inek olabilir. Ona bir hayat görevi veriyor. Biz insanlar için de bir hayat görevi veriyor. Bizim hayat görevimiz de Risale-i Nur'da anlatılmıştır. Allah Teala'nın isimlerine aynadarlık yapmak, onu tanımak ve iman edip ibadet etmektir. Biz de hayat görevimizi tamamlayınca ne yapıyoruz? Öbür dünyaya gidiyoruz, terhis oluyoruz. Şimdi hayvanların ve insanların doğumları neymiş? Silah altına, görev başına gelmektir. Bütün zihayat, yani bütün hayat sahipleri birer muvazzaf mesrur asker, yani görevli, çok sevinçli bir asker. Bütün canlılar görevli, çok sevinçli birer asker, birer müstakim, yani dosdoğru olan, işini dosdoğru yapan, memnun, hayatından memnun memurlardır. Bütün canlıları nasıl görüyoruz? Çevremize baktığımızda gördüğümüz bütün canlılar hepsi görevli, çok sevinçli birer asker, işini dosdoğru yapan birer ve hayatından memnun olan birer memurlardır. Bütün sadalar, yani bütün sesler, duyduğumuz sesler ise ya hayat görevine başlamasındaki zikir ve tesbih. Hayata başlarken doğum esnasında duyduğumuz sesler olabilir bu. Zikretmek, Allah'ı tesbih etmek manasına geliyor. Veya paydostan gelen şükür ve tefrih, yani vefat etmek, ölümle, terhis olmayla duyduğumuz sesler ise şükür ve rahatlama sesleri. İşlemek veya işlemek neşesinden neşet eden, kaynaklanan namelerdir, namattır. Ya da bu dünyada yaşarken duyulan sesler de işlemek neşesinden doğan namelerdir. Bütün mevcudat, bütün var olanlar, var edilenler o müminin, yani Müslümanın nazarında, bakışında Seyyid-i Kerem olan Allah'ın, şefkatli sahibimiz olan Rabbimizin birer munis hizmetkarı, şirin hizmetkar, arı, toplu iğne kadar başında yapacağı hayat görevi yazılmış, hizmet ettiriliyor. Münis bir hizmetkar, şirin bir hizmetkar, birer dost memur, inek, küçücük çocuk ineğin ipinden tutup götürebiliyor. Dost bir memur, birer şirin kitabıdır. Şu koskocaman kainat şirin bir kitaptır. Adem Aleyhisselam zamandan beri bilim adamları okuyor, mütalaa ediyorlar, hala bitirememişler. Evet, bütün var edilenler bizim gözümüzde, müminlerin gözünde Seyyid-i Kerim olan, Kerim, ikram etmeyi seven Efendimizin, çok şefkatli olan sahibimizin şirin birer hizmetkarı, tüm varlıklar birer dost memur, Birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi yani yüce ve leziz, lezzet verici, tatlı hakikatlar imanından tecelli eder. İşte imandan, imanlı olduğumuz nispette kalbimizde iman nurunu ibadetle, tefekkürle artırdığımız nispette bu güzellikler tecelli edecektir dünyamızda. Biz bütün kainatı böyle hakikatte olduğu gibi güzel göreceğiz. İmandan kaynaklanıyor, tecelli ediyor, beliriyor bu güzellikler. Demek bir iman bir manevi tuğba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek ki imanlı olmak, Allah'a, meleklerine öldükten sonra inanmaya, kitaplara, kadere, bütün bu iman esaslarına inanmak, inanan kişinin, müminin kalbinde cennetteki tuğba ağacının çekirdeği varmışçasına bu dünyada dahi lezzet alıyor hayatından. Küfür ise Allah'a inanmayan, Allah'ı inkar eden kişiler ise onların da kalbinde cehennemdeki zakkum meyvesi acı olan zakkum ağacının tohumu saklıymışçasına bu dünyada dahi kafir her şeyi dehşetli, korkunç görüyor. Yetimler görüyor, ağlayan yetimler ve bütün feryat edenler görüyor. Zorbaların elinden insanlar feryat ediyorlar. Ecel pençesinin altına parçalanıyorlar gibi görüyor. Bütün alemi yaşadığı dünyası bu şekilde. Kafirin yaşadığı dünya bu şekilde. Sadece kafir değil, günahkar gafillerin de dünyası bu şekilde. Yani böyle acı çekiyorsa, manevi bir azap içindeyse bilin ki o kişi gafil bir günahkardır veya kafirdir. Eğer bir kişi her şeyi ışıklı, çok güzel, şirin görüyorsa, şirin hizmetkar görüyorsa, dost memur görüyorsa, şirin bir kitap görüyorsa tüm kainatı, işte o kişi de mümindir, Müslümandır, Allah'a inanan kişidir. Kalbinde ve imandadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemal iman demeliyiz. Demek selamet ve emniyet, güven ve huzur ve mutluluk yalnız İslamiyet dairesinde ve imanlı olmaktadır. Mutlu olmak isteyen, kendini güvende hissetmek isteyen, hayatından tat almak isteyen, öldükten sonrası için hiçbir endişe taşımak, İslamiyet dairesinde kalmalı ve imanda bunu bulacaktır. İmanda olmalı. Yani imanını artırmalı, imanını şüpheden izale edilmiş, şirkten arındırılmış, tahkiki bir imanı kazanmalıdır. Bunu da Risale-i Nur bize kazandırıyor. Kur'an'ın manevi tefsiri Risale-i Nur, bu okuduğumuz kitaplar bize şüpheden uzak, güzel bir iman kazandırarak tüm kainatı çok güzel bir şekilde gösteren bir nazar bize, bir bakış bize kazandırıyor. Öyleyse biz daima ne demeliyiz? Elhamdülillah ala din, bize ihsan ettiği İslam dini ve mükemmel iman nimeti sebebiyle Allah'a hamdolsun demeliyiz ve Allah'a şükretmeliyiz. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.